Yani evet, Peygamberimize oku diyor Cebrail Aleyhisselam. Neyi diyoruz ya hani. Yazılan bir kitabı değil dediniz ya hocam. O kadar doğru bir şey ki. Aslında insanoğlunun en başta kendisi bile, yani kendi varlığı bile bir okunacak mevzu. Şöyle ki e, ben biyoloji öğretmeni olduğum için çok seviyorum da hani o e, bilimle bağdaştıramayanlara karşı bu <laughs> biyoloji ilmini kullanmayı çok seviyorum. E tabii ki eksikliklerim vardır ama onları da tamamlamaya çalışıyorum zaman içinde. Şimdi insanın D N A'sı dört harften oluşur. Biz adenin, timin, guanin ve sitozin olduğunu biliyoruz bu nükleik bazların ve her bir insanda aynı bu dört harf kullanılarak her biri insan suretiyle var olurken görüntü itibariyle, şekil itibariyle, saçı, kaşı, gözü, büyümesi her şeyiyle birer de farklı kişi olur. Sadece dört harf kullanılarak yazılan bir kitaptır insan. İnsan da okunabilir. Ama sadece o dört harfle mi okunur? Hani biz okumaktan bahsediyoruz ya, şimdi biz e, biyoteknolojik yöntemlerle bir saç telinden, bir işte ağız içi epitelinden, herhangi bir hücremizden bu kişi hakkında pek çok şeyi öğrenebiliyoruz, okuyabiliyoruz ondaki genetik bilgiyi. Peki onun dışında insan neden ibaret? Biz sadece etten ve kemikten değiliz. Kaldı ki Allahu Teala insanların nasıl büründüğünü Alak suresiyle başlayarak bize gönderiyor ya. Biz sadece etten kemikten ya da o D N A'da yazan bilgiden de ibaret değiliz. Bizde bir ruh var, bilgi var, akıl var, his var değil mi? Bir sürü şey var hocam. Okunacak çok fazla şey var okunması gereken. Zaten Cebrail Aleyhisselam'ın da e, muhtemel odur ki her şeyi yani okumasını, anlamasını istiyor Peygamberimize. Orada okumak aslında fark etmek, farkına varmak, farkındalık yani. Hani bugün yeni keşfettiğimiz kelimelerden biri o farkındalık.
Ee, şey değil mi hocam?
Burada
Yani o baktığın yere bakarken onu yaradan bir Rab olan, yaradan Rabbinin adını oku diyor ya, onu yaratan tek ve bir olan Allah'ın olduğunun farkındalığıyla o okumayı yapmak.
tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki arkada çünkü hani nasıl ki her kitabı yazan bir yazar var, öyle değil mi?
Evet.
Yani sonuçta insanı da yazan, bitkiyi de yazan, e, gözle görülemeyecek kadar küçük varlıklara da aynı dört harfi kullanarak yazan biri var yani. O kim? Tabii ki Allahu Teala. Yani o öyle şeyler yazmış ki okunması gereken o kadar fazla şey var ki hocam, bütün ömrümüzü vakfetsek okuyup bitiremeyeceğimiz kadar çok bilgi yazmış. Yani mümkün değil okunulup bitirilmesi.
Evet.
Zaten hani e, ilk işte surede de Alak suresinde de gönderiyor. Hani az önce dediniz ya, bilimle dini tamamen ayrıştırıp da sanki din yozlaşmış, yobazlaşmış, e, hiç bilimle ilimle alakası yokmuş gibi gösteriliyor dediniz ya, o kadar doğru ki ama işte insanlar belki de sahip olduğumuz dine ait kitabı yeterince okumayı bilemediği için biz bugün bunu yaşıyoruz.
Hı.
Yani elimizdeki kitabı
Yeterince mi okumuyor yoksa hiç okumuyor mu? O da var.
hocam sadece dümdüz okunup geçtiğinde okuyordur. İnsanlar meal okuyordur mutlaka. Ya da işte Ramazan aylarında otuz tane cüzü mutlaka ki pek çoğumuz okuyoruz. Ama biz kitabın içinde bize anlatılmaya çalışılan, işte peygamberimizin okuyup görüp anladığı, ona bildirildiği haliyle bize yansıtmaya çalıştığı e, şeyleri hadisi şeriflerinden veya işte Allahu Teala'nın bize birebir sözüyle açıkladığı ilmi yeterince okuyamıyoruz belki. Tefsir okumadığımız için de olabilir. Meal okumadığımız için de olabilir bu. Orada o kadar müthiş sırlar var ki hocam, hem de bilimsel. Yani çok uzağa gitmeden, tabii ki başka ayetlerde de başka surelerde de var. Ama daha ilk sureden, ilk birkaç ayetin içinden bile bir sürü bilimsel veri çıkıyor hocam.